Sevgili izleyiciler, yeni bir programa hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, bugün çok özel bir gün görebilirsiniz. Yani çok e, süsledik e, odamızı. Çünkü bugün hem benim hem de İrem, evet, İrem'in doğum günü e, tesadüfen, evet, biz yıl farklı ama e, aynı ayın aynı günde doğduk.
Benim. Yani on dört Ağustos'ta doğduk.
<laughs> Evet, on dört Ağustos. E, Sadece ikimiz değil, biz de çalışıp beraber çalışan, evet, çalışan arkadaşlardan biri de bizimle aynı gün.
Ha, Gökhan. Ha. Evet, Gökhan'a da doğum günü kutlu olsun.
E, <laughs> Gökhan Bey'e de e, doğum günü kutlu olsun diliyoruz. Bugün evet doğum günümüz ve doğum günümüzde ne konuşacağız? Tabii ki doğum günü konuşacağız.
Hı hı. Evet, tabii ki Çin'de doğum günü genellikle nasıl kutlanır?
Evet. Evet. Çin'de nasıl kutlanır doğum günü?
Hı hı.
Doğum günü sen Çin'deyken zaten her yıl nasıl kut- e, kutluyorsun doğum günü?
E, şöyle diye, diyeyim çünkü e, belli bir yaştan sonra artık çok e, doğum günümü kutlamak çok pek istemedim. Fakat küçükken tabii de e, öyle parti, e, aile içinde küçük bir parti, e, pasta, e, hediye, bunun gibi.
Evet. Tabii bu e, tabii yaş sormayacağım. E, zaten senin yaşı biliyorum, çok iyi biliyorum.
on sekiz.
Benden küçüksün, bu yüzden benim önünde öyle söyleme. Yani yaşlı önünde.
<laughs>
E, şimdi şöyle yaş tabii ki kadınlar için biraz hassas ama genel olarak yani Çin'de Çinliler e, bu doğum günü nasıl kutlar?
Hı hı.
E, düşünüyorum yani herhalde Çin'in güneyinde ve kuzeyinde farklı kutlanır.
Hı hı.
Mesela ben Pekinliyim, kuzeyliyim ama İrem bildiğiniz gibi o da güneyli.
Hı hı. Evet.
Ee, güneyde ne, nasıl kutlanır genel olarak?
Aa, Bizim için e, daha doğrusu çoğu Çinliler için e, doğum gününde tabii ki uzun e, makarna olmalı, değil mi?
Evet.
Changshoumian diye.
Kesinlikle. Biz kesinlikle doğum günü belki e, doğum günü pastası yeriz, bilmem.
Hı hı.
Belki et yeriz, sebze bilmem her şey yiyebiliriz.
Evet.
Ama yani olmazsa olmaz bir şey var.
Hı hı.
E, ta- o da makarna.
Hı hı.
Tabii ki çeşit makarna pişirme yöntemi var ama bizim için önemli olan doğum gününde makarna yemek.
Hı hı.
Ama niye makarna yiyoruz?
Evet.
Biraz önce hı.
Çünkü e, makarna e, çok uzun. Yani yaşın da ömrün de uzun olsun diye öyle bir dilek e, dileğiyle.
Evet. Evet. Ee, Evet, uzun ömürlü olsun diye. Bu yüzden e, çok şekli uzun olan makarna yiyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama bazı yerlerde mesela bildiğim kadarıyla bazı yerlerde onlar sadece e, bir tane makarna yiyorlar. Çünkü o makarna o kadar uzun ki bu bir tane yani çok uzun olduğu için çorba içine koyuluyor. Bir tane makarna yeterli.
Hı. Çok enteresan.
Evet.
Ee, bir de makarna içinde yumurta da olmalı. İki e, yumurta koyuyoruz genellikle.
Öyle mi?
Evet, benim için
Ha işte yani güneyde ve kuzeyde farklı oluyor.
farklı. Hı hı.
Bizde de bazı yumurta koyuyoruz, bazı koymuyoruz. Onu yani o fark etmez.
Kişisel tercih. Ha, anladım.
Evet, o fark etmez bizim için yumurta.
Aslında pasta daha batıdan gelen bir kültür.
Yani ben küçükken e, hatırla, e, yanlış hatırlamıyorsam ancak e, okula başladıktan sonra pasta yiyorum.
Tabii, tabii.
Ama daha küçükken ancak e, sadece e, makarna yiyordum.
Senden tabii ki kesinlikle daha büyük yaşlarda pasta yemeye başladım.
Hı hı.
Ya, yanlış hatırlamıyorsam herhalde yani sekiz dokuz yaşlarına itibaren ben de doğum günü pasta yemeye başladım.
Evet.
Çünkü daha önce böyle bir alışkanlık yoktu.
Yoktu. Evet, evet.
Evet ve e, pasta benim için küçükken e, doğum günü pastada yemek e, çok mutlu bir şeydi.
Benim için de öyle. Özellikle e, mumları üfleyeceğiz.
Kremli bilmem şeydi. Evet, üfleyeceğiz.
Hı hı. E, dilek tutacağız. Yani çok enteresan geliyor.
Evet. Evet. Ee, onun dışında yani krem çok e, sevdiğim için e, yağlı olmasına rağmen e, ben her sene e, doğum günü e, bekliyordum.
Hı hı. Hı hı. Evet, e, ben de.
E, ama tabii ki evet şimdi e, artık e, o kadar beklemiyorum.
Hı hı.
E,
Ama yine de belli bir yaştan sonra her e, doğum günümde kendime bir hediye alıyorum.
<laughs> evet, evet.
Hani <laughs> bu şekilde kutluyorum.
Ya işte bu kişiye bağlı, e, çok kişisel bir, bir şey olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bazı kişiler belki kendine hediye alır, bazıları ise yani ama genel olarak aileyle beraber kutlanır.
Evet. Hı hı. Evet, evet. Ya aileyle ya arkadaşlarla.
Evet.
Mesela şu an e, Çin'deki gençler daha çok dışarıda mesela K T V'de ya da bir lokantada e, toplu şekilde arkadaşlarıyla beraber e, doğum günü kutlamayı tercih eder olabilir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, çünkü şu an zaten öyle e, bir kurum da var.
Hı hı.
Yani doğum günü parti düzenlemek için kuruluş da var.
Evet. Evet.
Lokanta da var.
Evet.
E, bu yüzden belki bu şekilde arkadaşlarla daha mutlu, daha heyecanlı, eğlenceli bir doğum günüyü kutlayabilir.
Olabilir. Zaten yani şimdi sadece Çin'de değil Türkiye'de de böyle. Benim kadarıyla bazı e, tanıdığım Türk arkadaşları onlar kendisi veya çocukları için de dışarıda e, doğum günü partisi yaptırıyor ve e, bütün tasarım ve e, gerekli e, şeyler özel firmalar var bunu yapan ve e, organize eden, bunu özellikle organize eden firmalar var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Çok süslü oluyor. Hı hı.
Evet, çok süslü oda yani oda e, çok veya doğum günü salonu çok süsleniyor ve e, arkadaşları veya yakınları çağrılıyor, beraber kutlanır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu da yani şu an o da bir yöntem oldu değil mi?
Evet, evet bir trend oldu.
Hı hı.
Ee, Bunun dışında e, zaten e, bunun gibi e, doğum günü anc- e, herkes için değil, tabii ki özel e, bir yaş için mesela birinci yaşında ya da yetmiş, altmış yaşında.
Bir trend oldu. Evet,
Bizim için e, biz da show diyoruz. Yani öz- daha büyük bir doğum günü olduğu için belki daha öyle görkemli bir şekilde kutlanır?
tabii, tabii. Aa, Mesela yani e, her on yıllık, mesela on yaş, yirmi yaş, otuz, elli, Aa, ama elli yaşından sonra her on yıllık ve beş yıllık doğum günü, yani yaşlılar için, yaşlı diyorum.
Hı hı. Evet, evet. Aha,
Yani şu an belki elli elli beş yaşı daha genç sayılır ama işte elli yaşından sonraki insanlar için her beş yıl, on yıl çok önemli doğum günler.
evet. Evet. Aha. Evet, evet.
Aa, Ve bildiğim kadarıyla e, bilmiyorum güneyde var mı Çin'in güney kesiminde ama kuzeyde böyle bir şey e, gelenek var.
Hı hı.
Mesela e, annem altmış yaşındayken altmış yaş, altmış altı yaşı e, Kuzeyliler çok önemli bir yaş ve bu yaşa basan özellikle e, kadın insanlar, yani onların çocukları, özellikle kız çocukları onun için et alır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
E, altmış altı yaşında e, özellikle herhalde yani bir kilo üzerindeki et alınması gerekiyor. Böyle bir gelenek var. Mesela annem altmış altı yaşındayken ben e, sabahleyin özellikle e, pazara gidip onun için et almıştım.
Hmm, bizim güneyimizde sanki öyle bir adet yokmuş.
Hmm.
E, çünkü ben hiç görmemiştim.
Yok mu? Ya işte o bu da tabii ki farklı e, şey kaynak veya hikayeler var ama onu pek iyi bilmiyorum.
Haha. Evet, evet.
Şey diyorlar yani işte kız çocukları anneleri için çok e, nadir çocuklar ve çok kıymetli oluyorlar ve altmış altı yaşına gelince özellikle kız çocukları annesi için kıymetli bir şey alması gerekiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama tabii ki eski dönemlerden kıymetli derken yani özellikle etlerden bahsediliyor. Et çok pahalıydı.
Hı, evet. Evet.
Bu yüzden et alınıyordu. Ama bu yani şu an et o kadar pahalı değil de ama artık bir e, alışkanlık veya bir gelenek oldu.
Hı hı. Hı hı. Gelenek oldu. Hı hı.
Hmm.
Evet.
Evet.
Ee, bu zaten bizim için, Güneyliler için e, senin dediğin altmış altı değil fakat altı altmış yaşında ya da altmış beş yaşında, yetmiş yaşında, seksen yaşında, e, daha ileride e, doksan, yüz. Onlar büyük e, doğum günü olduğu için genellikle yakınlarıyla ya da arkadaşlarıyla, aileyle, ailesiyle dışarıda yemek yiyorlar.
E, evet. Evet.
Lokantada öyle büyük bir sofra ile e, beraber e, doğum gününü kutluyor.
Evet. Ee, O da hem de e, yaşlılara saygı göstermek için hem de onlar da yani işte maşallah e, art, e, uzun ömürlü olsun, daha uzun ömürlü olsun diye böyle bir dileğiyle aile üyeleri bir araya gelip beraber kutlar.
Evet. Hı hı. Hı. Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve şimdi ben bugün e, İrem'le beraber kutluyoruz çünkü e, çok e, tesadüfen e, biz aynı günde doğduk.
Evet.
Yıl farklı olmasına rağmen ve şimdi biz daha yemek başlamadık ama biraz sonra size göstereceğiz.
Hı hı.
Biz de beraber mutlaka makarna uzun ömürlü olsun diye hepimiz istiyoruz.
Hı hı. Evet. Hı
O yüzden beraber makarna yiyeceğiz. Ama tabii ki doğum günü pasta, evet pastası da var.
Pasta da. Hı hı.
Biz daha önce e, biz kendimiz yapmadık da ama sipariş verdik.
Hı hı. Hı hı.
Birazdan gelecek.
Hı hı.
Bir beraber kutlayacağız.
Hı hı.
E, birazdan da göstereceğiz. Şimdi doğum gününde bahsedilince işte Ağustos ayının on dördüncü günün e, ikimiz de burç olarak Arslan, değil mi?
Evet. Aslanız. Evet.
Ee, Şimdi e, doğum günü sadece doğum günü değil, bur, e, burç da önemli bir şey.
Hı.
E, mesela Ağustos ayında Arslan Burcu, ikimiz de aynı burç ve Çin burcu olarak benimki horoz, seninki.
Evet. Hı hı. Tavşan.
Evet, şimdi bilmiyorum siz bu burçlara, batılı veya Çinli geleneksel burçlara inanıyor musunuz? Ben çok inanıyorum.
Ben de inanıyorum.
Hı?
Çünkü bence e, bunlar daha e, istatistik bilgilere dayanarak e, verilen bir sonuç.
<laughs> Öyle mi? Ee, Büyük dataya mı?
Evet, büyük dataya dayanalı.
<laughs> Dayan, da, da, dayalı bir dayalı olarak e, alınan bir tür veriler de olsun, bilgiler de toplanan bilgiler de olsun.
Hı hı. Dayalı. Hı hı. Evet. Hı hı. Yani tabii e, kişiden kişiye farklı oluyor.
Tabii.
Fakat genel olarak belki Arslan Burcu'ndaki kişilerin bir e, genel özelliği var.
Tabii kesinlikle.
Hı hı.
Mesela e, ben e, Arslan Burcu'yum, e, İrem de Arslan Burcu. İkimiz gerçekten birçok e, şeylerde, e, noktalarda çok benzerlik var bizde.
Hı hı. Güneş gibi hayata çok sıcak bakıyoruz, olumlu bakıyoruz.
Evet, evet. Güler yüzlü bilmem her şeye e, biz iyimser bakıyoruz.
Evet. Hı hı, evet.
Ama tabii ki Çin burcuna fa- e, göre biz farklı olduğumuz için mesela ben horoz, o ise tavşan.
Tavşanım. Hı hı.
Bizde farklı noktalarımız da var.
Evet var.
Yani ilginç olan e, şimdi hem de Batı e, burcu hem de e, Çin'in geleneksel bur- burcu bir araya koyduğumuz, yani bir araya getirip gözden e, bulundurduğumuzda yani e, arasındaki hem de farklılık hem de e, benzerliği olduğunu fark edebiliriz.
Hı hı.
O çok ilginç.
Hı hı. Evet.
Evet. E, neyse biz artık yavaş yavaş bizim doğum günün parti de sayılıyor. Parti, e, <laughs> evet, evet parti e, başlıyoruz ve size göstereceğiz.
Küçük bir parti. Hı hı.
Ve bugünkü programımız bu, bu kadar e, sona erdi ve önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere. Görüşürüz.
Görüşürüz.